Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cemile'nin Ev Hallerine. Arkadaşlar, bugün ben yine geçtim mutfağa. Bugün biz öğleden sonra çekimi yapmaya başladık. Çünkü dünürüm gelecek, dünürlerim gelecek yemeğe. Bir karı bir koca zaten, bir de kızımla damadım gelecek. Gelirse de eltisinden kaynı gelecek, yemeğe gelecekler. Bugün ben onları yemeğe çağırdım. Bir gaz pişirip de çağıramadım. Vakit bulamadım hastalıklardan dolayı. Hastalıktan da geçecek hoca yok. Gal Rabbim kendi korusun. Şimdi arkadaşlar, bugün biz hem iftar yemeği gibi dünürlerimle, Allah razı olsun. Onlar bizi her zaman çağırıyorlar. Ben de onları çağıracağım bugün. Gaz çıkardım dolabımdan. Çoktan beri onlar için gaz saklıyordum. Dolabımda. Buzluktaydı. Şöyle yağlarını atacağım arkadaşlar. Sıcak suyuna. Şuna taşlığı, ciğeri, böreği, ayakları derkene. Şöyle gazlarımı da koyacağım. Hiç yağ koymayacağım. Böyle de bir tane kendime kaz pişirecek tencerem var. Bir tane de aşağıda var kara kayınvalidemin. Bugün yukarıda pişireceğiz biz Nursevim'le. Niyetli oldu mu biraz inip çıkması zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten zor oluyor.
Evet, yoruluyoruz.
Yoruluyoruz. İnip çık, inip çık. Aşağılarımın işini gördüm. Merdivenlerimi süpürdüm, indirdim. Hayvanlarımı da ilgilendim, geldim. Mallarımı baktım. Ondan sonra avlumu topladım, süpürdüm. Geldi yukarı şimdi sıra. Biraz hemen şöyle mutfağımızı toparladık. Biraz şöyle tuz koyacağım. Tuz koyduktan sonra arkadaşlar böyle ocağa koyacağım. Sonra sıcak su ilave edeceğim. Biraz yağından, kendi yağından biraz susuz böyle ocağa koyacağım. Kuzinemi yaktım. Tenceremi çoktan beri kullanmıyordum. Hemen sudan geçirdim. Bundan ben önceden arkadaşlar peynir çalıyordum. Bu benim peynir tenceremdi. Şimdi galiba peynir satmıyoruz. Önceden bu sütçüler gelmezken ben bundan peynir çalıp kayınvalidem pazar yerine götürüp satıverip geliyordu. Bunlar benim iki tane böyle peynir tencerem. Ben bunları fazla garayı tutmadım. Şimdi ben bunu alıp gidip ocağa koyacağım. Kuzinemin üstünde tekrar görüşeceğiz. Aldım geldim, ocağımın üstüne koydum. Kuzinemin üstüne.
Ya bu tarafa koysam.
Azıcık soba yanıversin Nursevim. Yeni yaktık ya.
Hayır, şuraya diyorum.
Hiç oradan da hiç pişmez. Oraya koyalım. Düdüklüyü de oraya koyalım. Neyse.
Şimdi de fasulye ısladım ben. Kuru fasulye ısladım. Sabahleyin 10.30-11 doğru hemen kaynar suyunu haşladım. İlk suyunu döktüğüm zaman arkadaşlar fasulyenin ilk suyu hemen hemen bir saat falan haşlıyorsun sıcak suyuna. Sıcak suyla haşlıyorsun dediğim kaynatmıyorsun. Fasulyenin üzerine sıcak suyu döküyorsun. Kettle'da kaynatıp döküyorsun. Onu bir saat falan dinle bekle diyorsun. Ondan sonra o ilk suyunu döküyorsun. O zaman insanın karnında şişkinlik yapmıyor diyorlar. Gerçi benim kendi köyümün fasulyesi insanın midesine, karnına şişkinlik yapmıyor ama yine de ben ilk suyunu döküyorum. Daha bir güzel oluyor, daha bir şey oluyor. İlk şeysi çıkıyor. Asidi çıkıyor. Şimdi bu biraz böyle kaynaya koysun. Fasulyemi yıkarken, uğrarken tabii ki göstereceğim. Fasulyemi de yıkadım arkadaşlar. Biraz uykunun içine sıcak su koydum. Yetmez diye tekrar kettle'a koydum. Şöyle iki üç kat koydum. Yıkadım. Ondan sonra ilk suyuna kettle'da kaynattığım suyla haşladım bir saat. Bu suyunu döktüm arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız buna ocakta haşlayıp suyunu döküyorlar. Biz öyle yapmıyoruz.
Ha, neden ıslatıyorsunuz bunu?
Dediğim gibi işte midemizi benim artmasın. Asitli oluyor ya. Pirinç He?
Pilavı? Pilav falan.
Nasıl pilav?
Pilavı yıkıyordunuz değil mi?
Tabii yıkandı ama kızım pirinci de.
Ha, pirinci işte.
Aha çorbalı yıkadım da burada.
İşte ondan bahsettim.
Tabii yıkanmayınca hiçbir şey vurulmaz ki. Mutlaka yıkamamız lazım. Bizim fasulyemiz çok güzel bir şey arkadaşlar. Comburt fasulyemiz. Bozkuş'ta fazla fasulye eken olmaz. Çünkü ventillerden suyu koyuyorum. Yazın barajlardan geliyor suyu. Geliyor, gelmiyor. Herkes evinin kenarlarını biraz ekerlerse. Ama annemgilde Comburt'ta suyu bol, baraj suyumuz var. Orada bizim sulak yerlerimiz, fasulyemiz çok güzel oluyor. Çok da sulandığından lezzetli oluyor. Şöyle burada da pirincimi iki üç kat yıkadım. Pirinç çorbası yapacağım.
Bunu sütlaç yapsaydık ya.
Bugün Nursevim için yapıyorum ben bunu. Aslında yoğurt çorbası yapacaktım ama Nursevim de pirinç çorbası anne dedi.
Canım annem.
İsterse de pirinç
Evet diyor ya. <laughs>
Pirinçten de alır şey yapabilir. Yoğurt çorbası yapabilir. Düdüklünün biraz suyu az geldi arkadaşlar. Biraz suyu koyacağım ben buna. Ocağım da nasıl olsa içerim yanıyor. Tüpten tasarruf. Ocağın üstüne koyacağım.
Annemin hiç ölçüsü yok.
He?
Ölçüsü yok hiç annemin.
Hiç ölçüm yok.
Tutturuyorsun da kız.
He?
Tutturuyorsun da.
Hiç ölçüm yok ya, hiç ölçüm yok. Şöyle bu pirinç çorbamı götüreceğim, içeri koyacağım. Ondan sonra bunun yağını tuzunu sonra koyacağım arkadaşlar. Biraz düdüklüde hemen tısladıktan sonra çok değil bir 5 dakika hemen kaynatacağım. Ondan sonra yağını tuzunu katacağım. Tekrar kapatacağım. Geçen gün pişirirken göstermiştim ya. Yine de göstermek istedim. <laughs> Bugün yöremize, Uşak yöremize has. Bizim arkadaşlar, bizim buralarda bu yemekler meşhur. Kazımız, ördeğimiz, tavuğumuz, ondan sonra kuru fasulyemiz, tarhana çorbamız.
kuru fasulye,
Biz mesela fazla Adana tarafı gibi öyle kebaptır, şudur, budur.
Et met.
He, et met. Biz fazla kırmızı et tüketen bir şey değiliz, insan değiliz. Yani tavuktur, mavuktur, kurbandan kurbana da. İşte hele benim oğlan var. Kasaptan alınan hiçbir kırmızı eti kıymaya çocuklar sevmiyorlar. Kurbanda ne kesersek, dolabı korsak arada da işte ıncık gıncık tavuk mavuk bir şeyler alıyoruz. Şunu ben ocağıma koyayım. Pirinç çorbamı da koyayım. Bunlar bir şey koysun. Arada göstermeye çalıştım. Kazımız kaynamaya başladı arkadaşlarım. Biraz şöyle hemen üstünün kefi oldu arkadaşlar. Onu ben kaşığıyla alıverdim. Çünkü kefini almazsak iyi olmuyor. Biraz şöyle köpükler oluyor tam kaynayınca. Nursevim odasını topluyordu. Çağırmadım galiba. Fasulyem kaynamak üzere. Çorbamı da koydum buraya. Ağır ağır kabarsın. Daha kaynamadı. Evet. Ve yemeklerimiz de içeride. Bunlar iki boy arkadaşlar. Şöyle biraz da küçüğü var şurada. Yemedikten sonra kutunun içine alıyoruz. Onlar küçük, onlar büyük. Valla işte bunlar böyle zahmetli, eziyetli büyüyor galiba. Büyütmeye çalışıyoruz galiba arkadaşlar, uğraşıyoruz. Şunlar bir boy yemini suyunu yedikten sonra onları koyuyorum kutuya. Şu küçükleri çinliyorlar. Onları çıkarıyor. Kız onun çincini çıkar. Çini öldürüveriyorlar, çinliyorlar da. Da şu büyükler yedikten sonra büyük kutuya alacağım. Şu küçükleri de tekrar yemek için alacağım. İçerimiz biraz sıcak arkadaşlar. Bunlar aşağıda çok soğuk hava. İndirmedik. Çünkü havalar biraz bayağı soğuk. Kıyıkta insan indiremiyordu. Çok küçükler. Annesi bakar bakmaz diye korkuyor insan. Erkek var gaz veren. Galiba biraz içeride <laughs> koku yapıyor. Camı kapıyı havalandırıyoruz, açıyoruz. Ondan sonra tekrar kutuyu koyup üstten örtüveriyoruz. İyi oluyor. Güzel soğanımı doğradım. Bir tane büyük soğan doğradım arkadaşlar. Kuru fasulyemizi alacağız. Aldık geldik. Ocağımızın üstünden, yani kuzinemizin üstünden. Şöyle biraz da salçayla soğanı kavurayım. Bunda da salça kalmamış Nursel. Yeter mi ki?
Niye koyacaksın onu bu?
Kavanoz yıkansın da.
Hayır, şey.
Katacağız ya.
Soğan diyorum.
Kuru fasulye katacağız.
Bunu koyduk. Kar kavanoz yıkayalım da öyle koyalım bunu koyayım. Biraz da acı biber koyayım arkadaşlar. Kuru biber koyacaktım. İnanır mısınız yukarı çıkıp alıp gelmeye yoruldum.
Hali yok.
Halim yok.
Hani çok olmasın.
Acık acılığı geldi kuru fasulyenin.
Çocuklar da var mı?
<clears throat> Çocuklar çorba veren yerlerde kuru fasulye yemiyor zaten sevmez ya. Nohudu seviyordu, kuru fasulye niye yemiyor anlamadım ben. Biraz da şurada karışık çeşnimiz var. İyi herhalde bu. Ben biraz kettle'dan suyu alayım olsun. Biraz da böyle kaynadıktan sonra Oo. Arkadaşlar bak 5 dakika pişirdim, 5 dakika. Yine de vallahi keşkek olmuş. Oo, elim yandı. İçin tut Nursel mi? O kadar pişiyor yani, o kadar çabuk pişiyor. Çok pişmiş ya. Şöyle. Yağımıza da koyalım fasulyemizi. Ben böyle pişiriyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız fasulye bırakan direkt yağını tuzunu katıyorlarmış. O zaman hoş lezzetli olmuyor. Benim gerçekten fasulye yemeğim çok güzel olur. Bilen de bilir, bilmeyen de bilmiş olsun.
Bilsin.
<laughs> Bilmiş olsun. Biraz suyu gezdirelim. Nursel bunu biraz suyu az. Tekrar 5 dakikada, 2-3 dakikada, 5 dakika çok gelir. Şöyle altından üstünden hemen kapağını kapatmayan biz bunu. Oo, çok kaynamış vallahi.
Niye böyle dursun, zaten kaynıyor.
Hayır yağından. Bir çorbamız bakalım Nursel. Kız ben önümde bez var. Nereye gitti?
Bir şeyler sormalı mıyım? Fazla mı olur?
Çorbamız kaynıyor arkadaşlar. Biraz daha suyu girecek buna. Hiç elimin ayarı yok. Biraz fazla vurmuşum. Olsun, biraz daha suyu girdiği zaman iyi gelir ona. Çocuklar çok seviyorlar. Tereyağlı, ekşili. Kapat kızım. Burada gördüğünüz gibi kazlarım pişmeye devam. Birer tarafını çevirdim. Birer tarafı pişiyor. Biraz daha pişecek. Ondan sonra alacağım. Biraz daha pişecek. Şöyle ağır ağır kanatlarını kenarlarından koymaya başlamış. Arkadaşlar bizim düğünlerde, davetlerde, mevlütlerde açık kısım Nurse. Benim dizi vardı öyle. Beni bırakma. <laughs> Yani ben onu izliyorum bir yandan.
Annem onu izliyor bir yandan.
Nursel tut be.
Ver annemi dürtüyorum ben.
<laughs> Unuttuk televizyon sesine. Ben bizim düğünlerde, mevlütlerde Uşak yöremize ait ne yemeğimiz olur? Tavuk mesela dana, gaz. Ondan sonra pirinç çorbası olur düğünlerde genelde. Pirinç pilavı olur. Kuru fasulye olur. Bir de bamya olur. Ben inşallah yetiştirirsem akşamüstü de yeşil bamya pişireceğim. Dolabımdan çıkardım. Biraz yeşilini pişireceğim.
Valla mı?
Biraz don. Onun yeşilini pişireceğim. Dolabı koymuştum. Onu pişireceğim. Şimdi bunlar bir şey koysun. İnşallah ara ara göstermeye çalışırım. Sizlere bir yandan iş görüyoruz biz Nursevim'le. Gazımızı pişirdik arkadaşlar. Gazımızı çıkardık. Dittik gazımıza. Ben tripodu kurmadım. Nursevim biraz yatıyordu. Kaldırmadım çocuğu. Namazını kıldıktan sonra açık yattıydı. Ben aynen yine koşturmacı devam. Pirinç pilavı pişireceğim. 5 bardak pirinç ısladım. Damadım da gazın suyuyla bulgur pilavını çok seviyor. Onları da bulgur pilavı yapacağım. Damadımın kardeşinin ikisi bulgur pilavını çok seviyorlar. Bizim gazın suyuyla pişene. Nursevim eliyle derinden karıştırma şey.
Ne?
Yağ yanmasın.
Ne?
Karıştır. Kavruldu mu kızım?
Hı hı.
Biraz daha kavrulsun. Tel şehriye kattım. Bugün tel şehriye katacağım.
Söyleyeceğim anne.
Arpacık doğru. Tel şehriyesi oluyor. Şükran'la eltisi geldi. Kayınvalidesi daha gelmedi.
Şükran ailesi.
Aa, Seda'nın eltisi de dedim. Şükran'la mı dedim ben? Bazen heyecanlanıyorum.
Aliya. Aliyoş. Aliyoş.
Annemiz geldi.
<laughs> Saçlara bak. Necla Nur.
Senin Aliyem geldi.
Tut.
Gel hadi.
Sevim niye ağlıyor yine?
Ali gel be.
Ne oldu anneanne?
Ali gel be. Bak, tut. Bak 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 Aliya. Gel. No no.
Bay bay de bakalım anneanne, bay bay de.
No diyor. Gel.
Öyle no no denmez kızım.
Toka nerede Toka? Toka nereye gitti? Hı?
Şöyle şehriyemle pirincimi kavuracağım arkadaşlar.
Gel.
Çünkü
Kavurduğumuz zaman çok güzel oluyor.
anne ne alıyorum söyleyeyim mi?
Ne alacağım?
Çünkü annem sözümü dinlemedi az önce.
Tamam.
Sözünü niye dinlemedin annesi?
He oğlumun. Arkadaşlar gazımı çıkardım içinden. Gazımın suyunu pilav yapacağım. Şöyle göstereyim. Bu da üstünü gelen yağı bayağı yağlıymış, güzelmiş. Bunun üstünü gelen yağın üstünü aldım ben. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Yaprak sarmalarında, çorbalarda kullanıyoruz. Şöyle kaldırayım. Burada gazımın suyu var. Gazımın suyunu koydum. Nursevim biraz üstünden üstünden. Şöyle kaldıralım. Pilavımın içine bundan koyacağım arkadaşlar. Süzsek miydi Nursevim?
Yok.
Hı?
Yok. Nasıl olsa yiyecekler anne et.
Bir şey olmazsa.
Her zaman gösteriyoruz pilavı. Niye bugün de gösteriyoruz?
Pilavı göstermemiz gerekiyor aslında. Şimdi gazımı getireyim, gazımı göstereyim.
Bence de.
Şöyle kazlarımı diktim arkadaşlar. Oy Allah'a şükür. Şöyle kazlarımızı diktik. Güzel, bunu ben şimdi biraz tereyağı, biraz sıvı yağ koyacağım. Kuzinemin fırını süreceğim.
Elini çek de anne.
Yağlamadım. Daha yağlamadım.
Sen benim yanımda olacaksın.
Nursevim cacığımızı yaptı. Salatamızı da yaptı.
Sen aynen bak sen için kavga.
Sen beni atıyorsun.
Ben sen konuş.
Dedi.
Çekiyorum çekiyorum.
Kızımın eltisi geldi. Kızım da geldi.
Cacık yapıyoruz.
<laughs> Şükran'ın cacık işine verdim. Şükran cacığı yapıyor.
Kolay gelsin hanımlar.
<laughs> Kızım da geldi. Merhaba deyin bakalım.
Merhaba, iyi akşamlar.
Tamam alacağım. Ne yapayım?
Ağır yemekler yapmaya başladık. Kuru fasulyemiz piştiydi. Pilavları pişiriyoruz. Şöyle kazımın suyundan pişirdim. Kazımın suyunu koydum. Başka hiç yağ koymadım. Çok az hemen tabi şehriye kavurkanı koydum. Ay benim çiçeğim yapmış orada. Buradan da bulgur pilavı pişireceğim diye kepçeyle suyu alıyorum şöyle. Kalan suyu da bir tencereye alacağım. Dibine oturur zaten tortusu. Onu da başka zaman bir pilav yaparım. Hiç de zebil etmeyiz. Kızımızın suyu çok değerli arkadaşlar.
İyi mi durumu?
İyi gibi Şükran ya. Kendin ayarla.
Ben
İyi gibi ya Şükran. Kendin yine de ayarla bak.
Nane de atalım mı?
He?
Nane atalım mı?
Severler mi adamlarınız?
Anne, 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 şimdi tanesini öldürdünüz mü?
Hayır anneannem öldürmedik de.
Ha?
Birbirlerimizin sıkma tamam mı? Ölürler anneannem.
Anne bir tanesini normal atıyor.
Uyuyordur.
Yaşargül gelsin de daha bakalım.
Yok yok.
Ezenime bakalım. Ben seni salonu yak dedim Seda, yaktın mı? Yak daha salonda oturup otursunlar kızım. Ya böyle.
Büyük çatal.
Bak büyük çatal orada. Kocaman çatal mı?
Salatayı karıştıracağım.
Şu olur mu? Kaşık olur. Ha.
Bir dakika.
Tuz vereyim. Şöyle. Karıştır bakalım da. Senin çok az güneş be. Hiç önün doğru gitmişsin.
Güneşme dedin demin anne.
Ayağından çek dedim sana.
Ben nefes alamadım. <laughs> Ne bakıyorsun öyle?
Kattın mı yağını Şükrü?
Yağını tuzunu koydum.
Tuzunu da koydum. Şeyin cacığın tuzunu.
Cacık da koydum. Bak ben nerede salata
Ha? Bunu buraya götüreceğim. Sofra bezi mi? Evet. Aha zine, aha kasnak. Bundan sonra şu şeyin üstünü beyaz kağıtla alalım.
Tereyağımızı çok güzel yaktım arkadaşlar. Ben tereyağına çorbaya gayet güzel yakarak çok güzel oluyor.
Yakmaya devam ediyoruz.
Yakmaya devam ediyoruz. Bulgur pilavını burada bir şey gazın suyuna. Pirincimiz pişti, onu sardık. Gördüğünüz gibi tereyağını böyle yaktım ben, iyice yaktım. Çok güzel bir koku veriyor çorbanın içinde. İyidir galiba herhalde yandı ya. Biraz daha mı yakalım?
Hayır hayır, iyi bence.
Şöyle getir Nursevim.
Kaşığı çekeceğim.
Şöyle gösterdim Nursevim. İyice karıştıralım arkadaşlar. Tuzunu, limonuna koydum ben bunu. Biraz da kazın suyundan ilave ettim. Gerçekten Şükran'ın eşi olsun, damadım olsun. Çok seviyorlar benim çorbayı. Seviyorlar mı Şükran?
Evet, çok seviyoruz pirinç çorbasını.
<laughs> Benim çorbama İsmail abim de çok severdi.
Bayılıyoruz, evet.
Kulakları çınlıyorsun ya.
Mehmet de öyle çok seviyor.
Ben çok severim pirinç çorbasını özenerek yaptığım için. Bunu ocakta odun ateşinde pişirdik. Çok güzel oldu. Şöyle. İyice karıştırdık. Sıcaklığı iyi. Fasulyemize bakalım bir de. Çorbamız olmuştur arkadaşlar. Salatayı da karıştırdı Şükran.
Tabaklara koyalım mı salatayı?
Hı?
Tabaklara.
Tabakları koyalım Şükran, dur. Çorbaya şöyle biraz ileri alayım. Üç tabağı koydum Şükran. Hangi şunun içine atayım. Kaşık taşıtaları mı kızım? Döktün ya.
Kaşık bulamadım anne.
Makinede.
Makinede boşalttım ben.
Anne burada yok.
Dur dur, şurada kaşıkla. Ha.
Üç tabağı mı koyacak onu zaten?
Üç tabağı boş Şükran. Şu içeride. O yandan yer içeri al. Dörde ikişer mi koyalım? Gel de koy sen bakalım ikişere de.
Ama elimle koyuyorum.
Pideleri dildin mi kızım sen? Seda?
Hı?
Pideler tamam mı?
Kestim.
Dildin mi sen pideleri?
Çorbamız.
Bu tatlar benim sevdiğim. İkisi de benim sevdiğim.
Bu senin sevdiğin.
Ha, ikisi de
Hadi bakalım. Tamam. Şimdi sofrada yemeğini yedikten sonra yersin.
Şöyle göstereyim anne. Bu kazetimiz.
Heh. Kazetimiz.
Şöyle göstereyim diyorum.
Göster. Şu bulgur pilavımız.
Pilavımız.
Tatlılarımızı da koyduk masada.
Şu da çorbamız.
Pirinç çorbamız. Kuru fasulyemiz.
Burada kuru fasulyemiz var. Kuru fasulyemize bakacağım dur. Şükran tatlıları damadım tatlanmış gelmiş sağ olsun. Baklava almış gelmiş. Tatlı koyma dediler. Şurada dünürümün cendere getirmiş şunlar. Dünürüm getirmiş. Necla abam getirmiş. Bugün tatlılar dünürümle damadımdan. <laughs> Tatlı yapma dedi anne dedi. Seda Yaşar alıp gelecek dedi.
Kuru fasulyemizi şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel pişmiş. Şöyle ağır ağır koymaya başlayın.
Suyundan koy anne.
Azıcık ileri kaymırsa. Kolunu değecek şimdi sen de.
Suyundan koysana.
Şöyle iyi. Ha.
Şurada sistem oldu anne.
He?
Koysam mı dedim de koymuyorum o zaman.
Annem onu sen bence tabağını değiştir diyorum ben de.
Hayır anne, iyi o ya.
Ha şu büyük tabakları koy. Biraz dar gelmiş şunlar.
Hangi büyük tabakları?
Ha şu porselen.
Şu düz, ha şunlar da olabilir. Ama bitti, o bir tane var.
Alabilir misin oradan?
Ha şu da olabilir.
Bitti bitti, bir tane var ondan.
Olur, o da olur. Olur. Al onu koy.
Bunu aldım.
Yemeklerimizi koyuyoruz şöyle bir taraftan. Çorbaları neye koyacağız Nurse?
Hiç bilmiyorum.
Şunlar çukur iyi değil mi? Şunlar.
Ha, aynen anne.
İki tane erkeklere koyayım. Bir tane de kadınlara koyayım. Şükran, fasulyeleri götür kızım. Şunları al sen.
Bu üç tane mi?
Tepsi vardı abla.
Erkeklere olmaz, üç koyayım.
Anne iki koyalım. Yer kalmıyor.
O zaman iki koyun. Kadınları birer tane koyuyorsunuz değil mi? İkişer mi koyalım Şükran?
Bir koyuyoruz. O zini küçük, ikisi.
Onu da ver anne de.
Ha Şükran, şunu da koy. İyi galiba bir yangileri koy gelsin.
Kapatayım mı anne? Yardım edeyim. Kapatayım.
Olmaz, kapat da. Sen geç konuş bakalım.
Ayağım toplayayım kaç.
Zehra yenge. Arkadaşlar biz ekmeğimizi yedik, çayımızı içtik, kahvelerimizi içtik. Dünürüm gibi geldiler. Şükran'ı biliyorsunuz. Seda da burada oturuyor. Seda sen ne etmedin uyan annen uyan.
Selim uyudu söyleyeyim.
Ne duydu Selim? Halil o da duymuştur. Tıkandım kızım. Örtü ver. Kuzum benim. Uyuyan da gitmeyen diye etmiştir o.
Ben uyuyan
Bir de bir rolcü, bir de rolcü. Uyuyan da gitmeyen diye etmiştir.
Ama uykusu gelmiştir galiba.
Ama yoruluyor, çok yoruluyor herhalde de atılıp gidiyor. Necla bay bay et bakalım, ben video çekiyor. Bay bay et bakalım, konuş bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar de.
O da Şükran'ın kız Necla Nur.
Neyse şu an kendini izlersin orada.
Necla Nur. Konuş bakalım kızım.
Annen açar YouTube.
Babaannen benden gidecek mi diye sana. Babaannenle gidecek mi? He? Babaannen götüreceğim seni göğe.
Bahçeden taş atmış. Taşları toplarsın.
Yarın babaannen yardım edeceğim şimdi sen.
Ağaçları keserin yoksa.
Ya istemiyorum.
Ağaçları kesin.
Uykusu geldi onun artık.
Babaannen birinize de götüremeyecek. Zorlanma. İyi Necla abla sen de götürme bunlara. Selim'e giden dedi gitmiyor. Bunu giden dedi gitmiyor. Babaannen de gel tek başına yarın yorulsun buralarda.
Yarın bahçe çapalanacak.
Ya.
Taşlar toplanacak. Toplamayacak.
İyi de seninle de dövüşüyorum sonra.
Nerede onlar?
Senin aynı ben de namaz kıldı be.
Abim geliyor.
Kılavuz
Ben de namaz kıldım.
Senin var ya öyle diyor.
Yatandan yatar kalkan ne güzel.
He. Sen namaz kılarken yarın geliyor bakıp bakıp sen aynı hareket ediyor.
Şeyler de.
Babaannesinin yazmasını serdi.
Kedi şapkasını giymiş, geçen gün benimle beraber yapıyor.
Kuzum benim. Maşallah akıllı benim kızım.
Allah Ne diyeyim?
Serhan konuş bakalım.
Milletvekili gibi konuşuyor.
Hadi konuş bakalım sen. Selam ver herkese.
Nasılsın Zerruş?
Beni tanıyanlara çok selam. Bura benim kendi kızımın evi gibi. Her zaman Allah razı olsun geliyorum. Bugün bile yemek de yapmadım. Cemilem bir takımı hazırlamış bana göndermiş. İftarda biz onu yedik. Allah bin kere razı olsun. Allah çok versin onlara da. İşte böyle.
Senden de razı olsun.
Şimdi de evde yemeğimi yedim, içtim. Buraya da çay içmeye geldim.
Çay içmeye geldi. Zehra çay içem dedik. Çay içmeye geldi. Böyle oturuyoruz galiba. Şimdi de videomuzu bitiren Nursem dedim. Vaktimiz olmadı. Mutfak kalabalığı da çekmedik. Şimdi de arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Cümleten hayırlı akşamlar. Tekrar görüşürüz.
Hoşça kalın.